İzmir'de 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü etkinlikleri kapsamında Devlet Övünç Madalyası, Rozet ve Beratı tevcih töreni Sabancı Kültür Merkezi'nde yapıldı.
18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü etkinlikleri kapsamında Devlet Övünç Madalyası Rozet ve Beratı Tevcih Töreni Sabancı Kültür Merkezi'nde yapıldı. Törene İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Ege Ordusu ve Garnizon Komutanı Korgeneral Ali Sivri, AK Parti İzmir Milletvekili Ceyda Bölünmez Çankırı, ilçe belediye başkanları, şehit aileleri, gaziler, odalarla dernekler ve bürokratlar katıldı.
Bu savaşlar binlerce yıldır kader birliği yaparak aynı bayrak altında, aynı vatan üzerinde yaşayan bir milletin bütün yokluk ve imkansızlıklara rağmen büyük kahramanlıklar göstererek canı pahasına vermiş olduğu mücadelenin zaferle taçlanmasıdır. Bu zaferlerden biri de evet Çanakkale Zaferi'dir. Bugün aynı zamanda tarihin akışını değiştiren Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü ve şehitlerimizi de anma günüdür. Yani Türk milletinin varoluş iradesini kıracak hiçbir gücün olmadığını, olamayacağını tüm dünyaya gösteren aziz şehitlerimizi anma, onlara minnet ve şükran duygularımızı yineleme günüdür. Türk milleti olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak vatan ve millet uğruna şehitlik ve gazilik mertebesine yükselmiş bu milletin evlatlarını asla unutmayacağız ve asla unutturmayacağız.
Şehit Jandarma Yarbay Zafer Akkuş, Şehit Tankçı Teğmen Ali Emre Fırıncıoğulları, Şehit Hava Piyade Asubay Üst Çavuş Uğur Görkem Harmankaya, Şehit Jandarma Asubay Üst Çavuş Cengiz Tokur, Şehit Jandarma Asubay Kıdemli Çavuş Uğur Palancı, Şehit Jandarma Uzman Çavuş Muhammed Ferdi Güntekin'in yakınları ile Malul Piyade Asubay Üst Çavuş Koray Bayrak, Malul Piyade Asubay Kıdemli Çavuş Muammer Filiz ve Malul Piyade Yüzbaşı Onur Özdağ'ına Devlet Övünç Madalyası Rozet ve Beratı Vali Köşker tarafından verildi.
Şehit Jandarma Astsubay Madalyası Rozet ve Berat'ını almak üzere sahneye davet ediyorum. Şehit Uzman Jandarma 5. Kademeli Çavuş Kemal Sayar adına.